Bu toplantılar diğer iki bölgede de devam edecekler. Şimdi ben sözü eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları'na bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Eş başkanımızın da ifade ettiği gibi toplumsal barış ve özgürlük buluşmaları kapsamında bugün Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında halk toplantılarımıza devam ediyoruz. 10 Şubat'a kadar devam edecek toplantılarımız ve 42 merkezde 10 Şubat'a kadar bu çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Ben bu çalışmamızın gündemine ilişkin doğrudan söze girmeden önce bir noktaya değinmek istiyorum. Pınar Gültekin. Pınar Gültekin, Cemal Metin Avcı tarafından diri diri yakılarak katledildi. Kadın cinayetlerine kurban giden yüzlerce kadından, binlerce kadından biri. Ama Yargıtay ceza alan, ağırlaştırılmış müebbet cezası alan katil için bir bozma gerekçesi olarak canlı canlı yakılarak öldürme canavarca bir hisle işlenmemiştir gerekçe göstererek bu kararı bozmak üzere itirazda bulundu. Biz de buradan bir kez daha diyoruz ki Pınar Gültekin ve onun gibi katledilen, hatta her gün her gün katledilen kadınlar, erkekler tarafından kadın cinayetlerine kurban edilen kadınlar asla yalnız değildir. Yargının bu şekilde taraf tutması, yargının cezasızlık sistemiyle kadın cinayetlerinin önünü açan bir yöntemi izlemesini de biz kadınlar olarak kabul etmiyoruz. Kadın yaşamın her yerinde vardır ve biz DEM Parti olarak ve Türkiye'deki kadın hareketiyle birlikte, Kürt kadın hareketiyle beraber bütün dünyaya mal edilmiş olan Jin, Jiyan, Azadi şiarımızla mücadeleye devam edeceğimizin bir kez daha altını çiziyorum. Evet değerli arkadaşlar, toplumsal barış ve özgürlük buluşmaları kapsamında bugün burada gerçekleştireceğimiz toplantıda Dünya, Orta Doğu, Türkiye ve küresel sistemin bütün bu çerçeve içerisindeki yeni değişim ve dönüşümünü, küresel sistemin yapılanmasını, bunun bölgemize, Orta Doğu'ya, Suriye'ye, Rojava'ya ve Türkiye'ye yansımalarını hep beraber değerlendireceğiz. Bunun yanı sıra hepimizin büyük bir merakla takip ettiği, büyük bir heyecanla izlediği İmralı görüşmeleri, oradan çıkan sonuçlar ve önümüzdeki yol haritasının nasıl olması gerektiğine dair siz değerli halkımızla, yönetici arkadaşlarımızla, partili yoldaşlarımızla bu konuda görüş alışverişinde bulunacağız bugün.
Ve özellikle Sayın Öcalan'ın İmralı'da bizlere ve bütün topluma göndermiş olduğu mesajları bugün değerlendireceğiz hep beraber. Evet değerli arkadaşlar, dünya iki büyük savaşı geride bıraktı. Şimdi ise 3. Dünya Savaşı'yla karşı karşıyayız. Geçen iki dünya savaşında dünya ölçeğinde kapitalist sistemin sermaye düzeninin yaşadığı krizin aynısını şimdi bir kez daha küresel sermaye yaşamaktadır. Geçtiğimiz iki dünya savaşında yaşanan paylaşım savaşları emperyalist güçlerin şimdi yine bu dönemde özellikle Orta Doğu, Afrika ve Kafkasya merkezli devam eden savaşlarda bizler bunlara bir kez daha tanıklık etmekteyiz. Altını çokça çizdiğimiz önemli bir konu. Bugün 3. Dünya Savaşı ile karşı karşıya kaldığımız bir dönemde savaşlar ve insan ölümleri, dünyadaki yıkımlar geçtiğimiz iki büyük cihan savaşından çok daha ağır bedeller ödetir bize. Çünkü bütün dünyada ileri düzeyde silahlanmanın yaşandığı, bütün dünyada neredeyse nükleer silahlara sahip olunmaya çalışılan bir dönemde yeryüzü yok olmayla karşı karşıya kalabilir. O nedenle biz sadece barış hareketini Türkiye ya da Orta Doğu nezdinde değil, uluslararası enternasyonalist bir büyük barış hareketini örgütlemeye ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Ve bizler bu büyük ölçekli fotoğrafın içinde özellikle Orta Doğu'da son bir yıldır yaşanan sürece baktığımızda bir yandan İsrail-Filistin savaşı, öte yandan Lübnan'a, Yemen'e kadar varan çeşitli saldırılar, Irak'ta denklemin yeniden kurulmaya çalışılması, İran'ın savaşa çekilmeye çalışılması ve en nihayetinde Suriye'de gerçekleşen rejim değişikliğiyle birlikte ortaya çıkan yeni tablo. Bu tablonun içinde Orta Doğu'nun büyük bir savaşın içinde olduğunu söylersek abartmış olmayız. Ve bütün bunlar devam ederken aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşının da devam ettiğini hatırlatmak isterim. Böylesi bir dönemde elbette coğrafyamızın yakın sınırlarını hep birlikte değerlendirdiğimizde özellikle Suriye'deki gelişmeler bizim önemle üstünde durmamız gereken değişimlerdir ve gelişmelerdir. Suriye'de Şam yönetimini HTŞ dediğimiz örgüt ele geçirdi ve HTŞ'den şu anda bir beklenen pozisyonda bir ilerlemenin kaydedilmediğini görüyoruz.
Daha doğrusu bir değişimden beklenen pozisyona bir adımın atılmadığını görüyoruz. Bugün bizler yaşanan rejim değişikliğinde daha ilk anda, ilk saatte itibaren yaptığımız açıklamada Türkiye'nin durması gereken yeri de Suriye'de olması gereken yeri de şöyle ifade etmiştik. Demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi gerekir. Suriye'de yaşayan bütün farklı halkların ve inançların ortak bir temsiliyetle, ortak bir yönetimin oluşturulması ve bu ortaklığın demokratik bir anayasayla taçlandırılması gerektiğini ifade ettik. Türkiye'nin durması gereken noktanın neo-Osmanlıcı, yayılmacı, Kürt düşmanı bir politika değil, tam tersi demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi konusunda adım atması, dış siyasetini buna göre belirlemesi gerektiğinin altını çizdik. Ama gelinen noktada gördüğümüz o ki şu anda Rojava topraklarına Suriye Milli Ordusu ismiyle teşkil ettikleri çeteler tarafından saldırılara devam ediliyor. Tişrin Barajı'nda bir yandan barış nöbeti tutulurken, bir yandan oradaki yerli halkın barışçıl zemindeki direnişi ortadayken, öte yandan İHA'larla SİHA'larla oranın vurulduğunu ve sivil insanların yaşamını son verildiğini, katledildiğine ne yazık ki tanıklık ediyoruz. Bu saldırılar hala devam ediyor. Bizler çağrımızı her fırsatta yineliyoruz. Suriye Milli Ordusu üzerinden gerçekleşen bu operasyonlar ya da adı ne olursa olsun bu çetevari örgütlenmeler üzerinden Suriye'de yaşayan Kürt halkına, Rojava halklarına dönük saldırılar bir an önce son bulmalıdır. Ve değerli arkadaşlar, elbette şu vurguyu da yapmak durumundayız Suriye için. Şimdi HTŞ'nin nazarıyla devam ettirilen yönetimde kadın cinayetlerine çok tanıklık ediyoruz. Alevilerin katledildiklerine tanıklık ediyoruz. Hristiyanların, Alevilerin kutsal mekanlarına saldırıldığına tanıklık ediyoruz. Ve bizler bunu asla kabul edemeyiz. Ve demokratik bir Suriye için de bizler buradan gücümüz oranında desteğimizi ve mücadelemizi elbette devam ettireceğiz. Ve Sayın Öcalan yapılan görüşmelerde bahsini ettiğimiz bu konuların üzerinde çok detaylı bir değerlendirme yapmış. Biraz sonra daha detaylı bir bilgiyi hep birlikte paylaşacağız. Ancak şunu bilmenizi isterim ki Sayın Öcalan Suriye'de, Orta Doğu'daki gelişmelerin ve küresel güçlerin buradaki paylaşım savaşları, bunun halklara yansıması, bunun karşılığında halkların ortak iradesiyle oluşturulması gereken demokratik yönetimleri en ince ayrıntısına kadar çalışmış, en ince ayrıntısına kadar bu konuda proje üretmiş ve önerilerini sunmaktadır bu konuda.
Ve değerli arkadaşlar, elbette sınırları içinde yaşadığımız ülkemiz Türkiye'de yine Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmemiş olmasının ağır bedellerini sadece Kürt halkı değil, Türk halkı, Araplar, Ermeniler, Lazlar, Çerkezler, ez cümle bu ülkede yaşayan bütün farklı halklar ve inançlar olarak hep beraber bizler bunun bedelini ağır ödüyoruz. Çünkü demokratikleşmenin önündeki en temel engel Kürt sorununun demokratik yöntemle çözülmemesidir. Ve bunun yansımalarını biz her alanda görüyoruz. Mevcut olan rejimin bu dönemde bütün özgürlükleri adeta baltalarcasına bütün özgürlüklere sert saldırılar gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hapishaneler siyasi tutsaklarla dolmuş taşmış durumda. Hasta tutsakların ısrarla cezaevlerinde tutulmaya çalışılması yapılacak en büyük işkencelerden biridir. Bir yandan barışın sözü edilirken öte yandan belediyelerimize kayyum atanmasına devam edilmesi bizlerin kabul edeceği bir şey değildir. Daha geçtiğimiz günlerde Akdeniz Belediyesi'ne, akabinde Siirt Belediye'mize kayyum atandı. İstanbul'da Esenyurt'a kayyum atandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ikide bir ifadeye çağırıyorlar. Bu ve bunun gibi muhalif belediyelere dönük, muhalif yerel yönetimlere dönük, onları çalıştırmamak üzere kimine kayyum atayarak, kiminin parasını pulunu keserek, kimisinin işte belediyesine hacizler koyarak, kimini adliye koridorlarında ifade vermeye çağırarak bir biçimiyle engellemek ve muhalefete böylesi bir saldırının olduğunu hepimiz zaten yaşıyoruz ve izliyoruz. Ve bizler bütün bu koşullar içerisinde elbette ki Sayın Öcalan'ın da görüşmede ifade ettiği gibi Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesinin yolu Türkiye'nin demokratik bir dönüşüm yaşamasıyla doğrudan bağlantılıdır diyor ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için her türlü adımın atılması gerektiğiyle ilgili de mesajlarını bizlere iletmiş durumda değerli arkadaşlar. Ve tabii birazdan değineceğimiz, detaylarıyla konuşacağımız bu görüşmelerin içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Sayın Öcalan, çözüme dair ben yoğun bir çalışma yürütmek istiyorum diyor. Ve zaten ben tecritte olduğum halde yoğun bir şekilde bu çalışmaları devam ettiriyorum. Ama benim barış için daha çok çalışabilmemin yolu Benim üzerimdeki tecritin kalkması çalışma koşullarının oluşmasıdır demiş. Ve biz burada bütün dünya duyacak şekilde yüksek bir sesle haykırıyoruz. Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecrit bu görüşmelerle evet biraz aralanmıştır ama tamamen ortadan kalkmamıştır. Sayın Öcalan'ın barış için çalışabilmesinin koşullarının, fiziki koşullarının, sağlık koşullarının, her türlü koşulun, rahatça birçok heyetin gidip gelebileceği koşulların acilen sağlanması elzemdir ve önemlidir. Çünkü onun da belirttiği gibi Türkiye bahsini ettiğimiz bu bölgesel gelişmeler içinde Türkiye'nin gerçekten halkların barışı için ve halkların geleceği için barış dışında bir seçeneğinin ve demokratikleşme dışında bir seçeneğinin olmadığını bu görüşmelerde kalın bir şekilde bunun altını çizmiştir. Ve değerli arkadaşlar, bizler bu süreci yürütürken bu sürecin adına tam olarak barış süreci ve çözüm süreci elbette demediğimizi hepiniz biliyorsunuz. Çünkü henüz bu sürecin bir adını koyamadık biz hep birlikte. Ama bu gelişmelerle beraber bizlerin üzerinde estirilmek istenen çeşitli olayların, varlıkların olduğunu da biliyoruz. Nedir bunlar? En önemlisi kullandıkları dil. Kullandıkları dili ana akım medyanın, kimi medyanın dilini kabul etmek mümkün değildir. Başta Sayın Öcalan olmak üzere bu süreci yürüten öznelere dair bir siyasi itibar suikastine yöneldiklerini görebiliyoruz. Aynı zamanda özel harp yöntemi olarak kitlede bir beklenticilik yaratmak ya da kitlede bir moralsizlik yaratmak ya da moralleri en yükseğe çıkartıp birden yerin dibine atabilmek gibi riskleri olan bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla bizler bu manipülasyona karşı, psikolojik harbe karşı güçlü bir biçimde ve örgütlü bir şekilde ve moralimizin en güçlü olacağı şekilde durmamız gereken bir dönem. Bizler bu toplantıları, halk toplantılarını gerçekleştirirken üstünde önemle durmak istediğimiz noktalardan biri şudur. Evet, bazı görüşmeler var. Bu görüşmelerin neye evrilebileceğine dair henüz yeterince bir fikrimiz yok. Henüz bir plan ve program konusunda yeterince bir fikrimiz yok. Bugün Sayın Öcalan ben hazırım diyor. Biz DEM Parti olarak bu süreci pratik olarak yürütmeye hazırız. Bir müzakere ve diyalog partisi olarak hazırız diyoruz. Ama şu ana kadar daha hükümet nezdinden, şu ana kadar daha icra makamı olan yürütmeden ortaya çıkmış bir plan, ifade ettikleri bir çözüm önerisi yok. Attıkları somut bir adım yok. O nedenle biz buradan çağrımızı yineliyoruz. Güven arttırıcı, güven verici adımlar atılmalıdır. Biz bunu söyledikçe kayyım atarsanız güven arttırıcı adım atmak yerine umudun Barışa olan umudu darbelemiş olursunuz. Bunu iktidar mutlaka bu sözümüzü kulak vermeli, bu sözümüzün ne anlama geldiğini anlamalıdır. Bakın dün biz İstanbul'da Esenyurt'ta mitingimizi gerçekleştirirken insanların gözlerindeki o duyguyu hepimiz hissettik. Biz evet barış istiyoruz. Bedel ödedik. Çoğumuz hapishanelerde, yakınlarımız hapishanelerde, birçok yoldaşımız ağır bedel ödüyor. Anaların gözyaşı dinmedi, değer ailelerinin gözyaşı dinmedi ve onlar diyor ki bizler gerçekten barışı canı gönülden istiyoruz. Ama asla boynumuzu eğdiren değil ve asla bizlere evet barış var deyip daha sonra hayır barış yok diyecek tırnak içinde kandırma ve kandırılma hikayesine hiç kimse gelmemeli diyor toplum. Kürt halkı bunu o kadar açık ifade ediyor ki biz aynı şekilde değerli arkadaşlar Türkiye'deki bütün demokrasi güçleriyle parlamentoda temsili bulunan siyasi partilerle de görüşmeler yaptık. Ve herkesin şöyle bir kaygısı var. Acaba bu süreç başarıya ulaşır mı? Bizler DEM Parti olarak bu sürecin başarıya ulaşması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama bu tek başına yetmez. Aynı zamanda iktidardan ve devletten doğru somut adımların atılması gerekiyor. İşte bu nedenle güven arttırıcı adımların atılması gerektiğinin altını özellikle çiziyoruz. Bu konuda da arkadaşlar hiç tereddüdümüz olmasın. Biz sonuç ne olursa olsun barış için çalışmaya devam edeceğiz. Yaptığımız bu halk toplantılarında, Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında yaptığımız bu halk toplantılarında barışı oturup evde ya da partisinde bekleyen değil, tam tersi barışın gelmesi için bu süreçte daha çok çalışmak üzere yola koyulmanın vaktidir demek için yapıyoruz bu toplantıları. Evet, bu toplantılarda biz bir yandan birbirimizi bilgilendireceğiz, görüş alışverişinde bulunacağız ama buradan esas çıkaracağımız sonuç ve netice şudur. Bizler bu süreçte asla rehavete kapılmayacağız. Asla yerimizde oturup bekleyen bir pozisyonda olmayacağız. Halk olarak barışın toplumsallaşması için herkesçe, her hanede, her evde, her iş yerinde, Türk'ü, Kürdü, bu ülkede yaşayan bütün farklı halkların ve inançların muhalefetiyle beraber hep herkesin sahiplenmesini sağlamak için inanın dün bir çalışıyorsak bugün beş çalışmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. O yüzden sizden en büyük ricamız değerli arkadaşlar, yerel örgütlerimiz, ilçe örgütlerimiz başta olmak üzere ilin de organizasyonuyla beraber bulunduğumuz ilçelerdeki bütün yöre derneklerini, bütün kurumları, hiçbir görüş ayrımı yapmaksızın hepsini tek tek ziyaret edip barışı konuşmak ve onları bu konuda bilgilendirmek. İkinci bir şey mahalle mahalle halk toplantıları yapmak ve barışı anlatmak. Yani kitle mobilizasyonunu barış için seferber etmek. Bu toplantılardan çıkaracağımız en önemli sonuçlardan birisi budur.
Ben burada sözlerimi tamamlarken değerli arkadaşlar, bizler barış için bugün çalışmaya başlamadık. Bizler Kürt sorununun demokratikleşmesi için bugün çalışmaya başlamadık. Bizler demokratik bir Türkiye ve demokratik bir cumhuriyeti inşa etmek için bugün yola koyulmadık. 10 yıllardır bizler Türkiye topraklarında mücadelemizi sürdürüyoruz. 100 yıllık mücadele tarihine sahibiz. Hem Türkiye'deki demokrasi güçleri, sosyalistleri, devrimcileri hem de bu ülkenin yurtseverleri olarak 10 yıllardır ağır bedel ödeyerek biz bugüne geldik. Bizler bu sürecin varsa içinde bir kandırma, bu süreci nasıl göğüsleyebileceğimizi tarihsel birikimlerimize ve deneyimlerimize dayanarak birbirimize güvenelim lütfen. Bizler bu konuda kesinlikle halkımızın faydasına olan şeyi yapacağımıza dair birbirimize sonsuz bir güven duymalıyız. Bir diğer konu ise değerli arkadaşlar, bu süreci barışla taçlandırmak için yine çok deneyime ve birikime sahibiz. Bunun kendi özgücümüzle, kendi örgütlülüğümüzle, kendi mücadelemizle olacağını da asla unutmamalıyız. Bugün bu gelişmeler oluyorsa bilin ki siz değerli halkımızın verdiği örgütlü mücadelenin ürünüdür bu sonuçlar. Dolayısıyla kendimize güveneceğiz ve bu güveni büyütmek için daha çok örgütlenecek, daha çok mücadele edeceğiz. Barışı mutlaka bu topraklarda tesis edeceğiz. Akan kan artık dursun. Barışı inşa edelim. Bu topraklarda, Anadolu ve Mezopotamya topraklarında farklılıklarımızla beraber her birimiz kendi renginde, kendi dilinde, kendi inancında özgürce yaşayabildiği bir coğrafyayı mutlaka demokrasiyle ve barışla taçlandıracağımıza olan inancımla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Bilgilendirmesinden ve konuşmasından dolayı eş genel başkanımıza teşekkür ediyorum.